Çok güzel bir noktadayım. Koçdüzü'nün bir yayladayız ama hangisi ismini biz de bilmiyoruz. Şu karşıdaki virajları tırmanıp çıkacağız yukarıya. Burada yayla evleri var, eski taş. Şu gördüğünüz boğaz denize kadar gidiyor. Aşağıda çok güzel evler var. Üzerine otlarla kaplamışlar nedense. Üzerine yeşil ot sermişler. Herhalde hayvan falan var. Nefes almakta birazcık zorlanıyoruz. Adamın evine giden yol burası galiba.
Ama
Ama biraz tehlikeli ha. Adam nasıl buradan gidip geliyor?
ben amına koyayım ya. Orman meyve.
Ne arıyorsun? Böğürtlen mi? Var mı?
Yukarı doğru.
Sen kimsin ya? Haberim oldu şimdi.
Bizim arabadaki çocuk değil mi?
Eyüp abi.
<laughs>
Sen burada dur. Biz çıkarken bizi çek.
Tamam.
Dönüşte alırız biz.
<laughs> Tamam. <laughs> Çabuk olun ha.
Akşam 8-9 gibi geliriz ya.
Tamam.
Saray yapacağız.
Orada tuvaletin var.
Var var, her şey var.
Çatın biraz açık ama.
İdare ederim. Evet, güneş yağıyla yağlanıyor herkes. Var mı arada güneş yağı? Ver bakayım.
Ben koydum poşete ama ne bileyim ne oldu. Ne çıkıyorsa belli bahsediyor.
Tamam.
Onlar şey.
Kafam bir parladı yemin ediyorum var ya. <laughs> Acayip parlıyor. Kafana da mı sürdün sen de?
Evet. Ama en önemli yer orası zaten.
Ama bizim oraya kafayı yalan bizim.
Her yeri parlıyor lan.
Ha?
Her yeriniz parlıyor. Ben parlıyor muyum?
Yok.
Oğlum komple kafaya Sana para vermedik bu gerçekten.
Yok parlamayın.
<laughs> Bana al.
Seninkisi mat şey. Geldiğimiz yollara.
Çeksene artık sen de ya.
Woo! Araba burada çıkmadı.
Yukarı çıkamaz. Değil mi?
Araba burada çıkmadı.
Yukarıda kalabilir birkaç yerde. Hakkını gidelim.
Mecburen indik. Nasıl yetişeceğiz ona?
<laughs>
Tepemizde. Kaç metre burası?
Hemen bakalım.
2400.
Yok. O kadar yok. Kaç diyorsun?
2400.
Şu anda 2150'de gidiyoruz.
2150'ymiş. Uçuruma bak Namık. Aşağısı uçurum İrfan Bey. Onu yuvarlayacağına bak. Aha aha aha. Bak burada duruyor. Şöyle yapman yeterli. Ha. Ne o kadar uzanıyorsun?
Aa böyle yap. Aa böyle yapıyor.
Ah aha aha İrfan Bey gibi.
Aa işte öyle olmuyor.
<laughs> Aha orada kaldı. Düşersin ha İrfan Bey.
Bir şey olmaz. Hadi.
Nasıl adam aşağı. <laughs>
Hadi.
Hadi bir gitti mi tutamayız ha.
İrfan Bey vallahi kaydığın gibi gidersin ha. Ona göre.
Ne güzel sesler ya.
Haydi az kaldı.
Ama efendim.
Ya dur gitsin oğlum ya.
Aa büyüyor.
Karar mı? Ama arkası girmiş lan buna.
Otopark var mı burada?
Yok
Çok arka arka gitmesek iyi.
Tamam dur bir dakika dur.
Oğlum heyecanlatma bizi.
Hop hop hop.
Hop.
Hakan dursana Hakan. Tamam.
Bu ne ya?
Oğlum nereye gidiyorsun? Gözükmüyor. Onları korktum ya.
Oh! Hakan dur.
Vallahi
Hakan dur.
tamam.
Hakan dur.
Yaklaşık dur.
Hakan dur. Hakan dur. Ya bayağı da bir mesafe var ha. Hakan dur diye bağırdı.
Bayağı varmış ya.
Dünya kadar yer var daha.
Şimdi üstüne çıkıp bir sigara içeceğim şimdi.
Araba geçmesin gene lan önüme.
Ya geçsin ne yapalım ya.
Duracağız hemen şurada Hakan. Ama
10 numara burası ha.
10 numara.
Burası aka aka bitecek he bir gün. Burası.
Valla yani ben 69 yaşındayım. Çocukluktan beri gelirdim. Hep böyle gördüm.
Hep akar. <laughs>
Hep öyle gördüm.
Her kış dökülüyor ama değil mi biraz herhalde?
Yani aşınıyor, yağmurdan aşınıyor.
Hı hı. Evet.
Ateş var mı abi?
Burada pek çakmak gelmez. Oksijen yok. Yok, çakmışsa patlar.
Evet, burası şu akan akıntıların olduğu yer Koçdüzü Yaylası. Bunun arkasında şu yayla Koçdüzü Yaylası. Sürekli burada akan bir toprak var. Sürekli her sene heyelan oluyor burada. Az sonra o tepeye çıkacağız. Arka taraftan, yaylanın arkasından dolaşıp o tepelere tırmanıp oradan bu tarafın fotoğrafını çekeceğiz. O uçurumları aşağıya doğru göreceğiz oradan.